Merhabalar arkadaşlar.
Büşra hoş geldin Büşra.
Etiler'den herkese selamlar, saygılar. Öğleden önce Kemerburgaz'daydık. Videosunu da attım biraz önce. Böyle bir, bir saat falan oluyor arkadaşlar. Kısa videosunu, uzun videoyu da atacağım. Burada parkelerimiz var. Yunus'a atıyoruz yarın için.
Sevgilerimi, saygılarımı sizlere gönderiyorum arkadaşlar.
Macunumuzu çekiyoruz. Ondan sonra da inşallah yarın yine sisreler, bu kenar kısımlar, şuraları falan, yani işlem bayağı devam edecek. Buradan dedim sizlere böyle küçük bir görüntü atayım arkadaşlar. Güzel geniş bir dairemiz var. Eski ama daire. Parkelerin durumu güzeldi ama araları çok açılmıştı. Masif parkeler, kayın ağacı. Şimdi o araları da kapatıp cilasını falan attığımız zaman on numara olacaktır inşallah. Dairemiz geniş, eski. Burada da mutfak kısmı böyle. Hatta şöyle on numara bir eski bir dairemiz var. Şuradan da beşinci Levent'i görebiliyoruz. Yakınlaşıyoruz mu? Evet, yakınlaşıyormuş. Şöyle.
Hoş geldiniz. Yeni aslanlar hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir küçük bir paylaşım istedim. İnşallah yarın burada çalışmamız devam edecektir değerli dostlar. Bu macunlarımız aralar çok açıktı. Araları macunladık. Yarın da diğer sisre işlemleri, cilası falan derken finişe doğru gideceğiz inşallah.
Hoş geldin.
Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Bu işlemi merak ederseniz videolarımızdan veya da canlı yayınımıza katılarak bizleri sevindirebilirsiniz. Etiler'den herkese selamlar, saygılar. Biz şimdi işe son vereceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Burada da bir mezarlık var. Mezarlığın ismini bilmiyorum ama şu an Beşiktaş Etiler, yani Ulus kısmındayız. Arkadaşımızın biri de TikTok'ta takılıyor.
Yarışma abla, sıkıntı yok. Biz de yedi biz abi yani. Sen önemli değil.
Sağ olasın, Allah razı olsun Resul kardeş. Ben hiç <laughs> yazanlara bakmıyorum, şimdi gördüm.
Aynen. Furkan Cempolat.
He, transportör. Sağ olasın kardeş, Allah razı olsun.
Haydi arkadaşlar, Yamanlar
Teşekkür ettim. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah müşterilerimizi, bize gönül verip arayan arkadaşlarımızı memnun etmeye, daha ekonomik, daha güzel şekilde işlerini çözmeye çalışıyoruz.
Abla,
Allah herkesten razı olsun. Evet, maşallah demişler. Sağ olun, Allah razı olsun. Şimdi biz birazdan işi bırakacağız. Macunumuzu çektik. Çok boşluk vardı bu aralarda arkadaşlar. Hatta bellidir o koyu yerler, boşluk olan yerler. Böyle bir canlı görüntü verelim dedik. Burada da ışığımız yok. Bu lambayı ayarladık. Ondan
arkadaşlar doğru oldu. Tıklayın arkadaşlar.
evet arkadaşlar, beğenelim.
Evet arkadaşlar.
Allah. Nasıl oldu ya? Burada sanki aslında full gösteriyor ama e, internet tam çekmiyor galiba.
Leyla abla hoş geldin.
Yayın bir gidiyor geliyor. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Aha vallahi Furkan abla.